Merhabalar arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi'ne ulaştık. yirmi üç Ağustos on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir. Arkadaşlar oynatma listeleri hazırladım. En baştan e, tıklayın, sonuna kadar tamamlayarak gidiyor zaten birbirine. E, ve kanalımıza abone olun. Kanalımız biraz fakir, biraz güçlendirmek şart. E, şimdi bir de arkadaşlar öyle şey falan dinlemeyin. Yani özetler özetler, özetlerle özetlerle olmuyor. Adamlar neler soruyorlar. Yani incik cincik soruyor. Tarih soruları sapıtmıştır. O yüzden de öyle işte aa şu şöyle tık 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 falan gitmeyin, yapamazsın. Yani bu kadar basit, yapamazsın. O yüzden e, ben de e, YouTube kanalında en ayrıntılı şekilde anlatıyorum olayları. Yapacak hiçbir şey yok. Yazarak çalış. Yani en nankör derse karşı karşıyasın. Şimdi Sakarya Meydan Muharebesi arkadaşlar bizim için bir dönüm noktası. Gözlerimin şavkı aktı Sakarya'da diyordu ya Attila İlhan. yirmi üç Ağustos on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir. Şimdi bak, birinci İnönü'nde Ocak'ta geldiler. İkinci İnönü'nde Mart'ın sonu, Nisan'ın başı. Eskişehir Kütahya Savaşları'nda bak her, her üç ayda bir geliyorlar ya. Bunu kısa tuttular. Sebep? Çünkü Eskişehir Kütahya Savaşları'nda Türk ordusu yenildi. Milli mücadelede Türk ordusunun tek yenilgisi diye sordular. Ne diyeceksin? Eskişehir Kütahya ya da Kütahya Eskişehir Savaşları. Şimdi arkadaşlar adamlar Mihallıçık, Sarıköy, Sivrihisar buradan e, yardırıyorlar ki biz bu e, toprakların büyük çoğunluğunu ne yapmıştık? Hatırla. Bıraktık. Ee, ki Mustafa Kemal'in emriydi Sakarya'nın doğusuna çekilsin ordu. Bunları nasıl anlatmıştım ben size? Bir, herifleri ikmal bölgesine uzaklaştırmak, ordunun daha fazla yıpranmasını önlemek. Şimdi bak bir yay çiziyor ki arkadaşlar prensler falan var ha. Yani Yunan ordusunda bu arada. Yani adamlar kendilerine o kadar güvenli bir şekilde geliyorlar ki ta içe kadar çektin ya sen bunları. Bakın burada bizim kaderimizi belirleyecek üç dağ tepeden bahsediyorum. Mangal, Türbe, Çaldağ. Şimdi Mangal Dağı bak o gün daha o şeyde yirmi üç Ağustos'ta bir fırtına çıkıyor ki fırtına bizim üzerimize. Yani Mehmetçik'in gözlerini gözleri toz oluyor. Neden? E, fırtınadan dolayı ve kör göze parmak ateş hadisesi. O yüzden daha Mangal Dağı ilk günden düşer. Mustafa Kemal'in arkadaşlar Selahattin Adil Bey'in idamını istediği bilinir. Mangal Dağı'nın çünkü şöyle bir emir var. Diyor ki Mangal Dağı öyle stratejik bir yerdir ki kesinlikle terk olunmayacak. Ölene kadar burayı savunacaksınız. Mangal düşerse türbe düşer. Türbe düşerse Çaldağ'a düşer. Çaldağ'a düşerse arkadaşlar bakın Ankara yolu Haymana Ovası'ndan bu herifler yardırırlar. Doğru mu? İşte yirmi üç Ağustos böyle e, ne diyelim akşamı artık sızmalar başlayacak. Bak Duatepe'den falan bahsediyoruz burada. Duatepe de çok önemlidir. Kazım Dirik'tir buranın komutanı ve Duatepe komutanı olarak öne çıkacaktır. Bu daha çıkmadı. Dikkat edin ve e, büyük köprüden yardırıyorlar ve arkadaşlar bak dedim ya bir hat çizildi. Adamlar bir hata yapıyorlar burada. Bize zaman kazandırıyorlar. Bir hafta zamanı e, zaman kazandıracak bu hareket. Yani sanki biz a bak e, şeyden e, geliyoruz, e, Sakarya Nehri'nden geçeceğiz deyip bir ha, şey yay çiziyorlar. Bir hafta bize zaman kazandırıyorlar buradan. Dikkat edin. Şimdi savaşın nedenleri klasiktir. Birinci İnönü'nde anlattım, ikinci İnönü'nde anlattım. Ne demek, ne neydi bunun temel sebepleri? Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya, Eskişehir ve Sakarya Savaşları'nın temel sebebi Ankara'ya varmak, Türk ordusunu yok etmek, Ankara'yı ele geçirmek, meclisi dağıtmak. En nihayetinde tabii ki emperyalistlerin, emperyalistlerin Sevri var ya, onları Türkiye zorla kabul ettirmek. Bu kadar basit. Peki Kral Konstantin hazırlıklarını tamamlamış ve Yunan ordusuna Ankara'ya emrini veriyor. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir sabahı Yunan ordusunun saldırısıyla Sakarya Meydan Muharebesi başlıyor. Bütün cephe boyunca çok şiddetli çarpışmalar oluyor ve yüz kilometrelik bir cephe üzerinde süren savaşlar sırasında Türk cephesi yer yer kırılıyor. Cephenin güney yönü, güney işte e, kuzey güney doğrultusundan doğu batı yönünden dönüyor. Güneyde Mangal Dağı, Türbetepe ve Çal Dağı düşüyor arkadaşlar. Biraz önce haritada gö- gösterdim ya. Bak buralar düşerse iş biter demiştik ya. Bak buralarda neler neler yaşamışız. Yani e, nasıl diyeyim... E, ipten dönmüşüz neredeyse. Ve top sesleri arkadaşlar Ankara'dan duyulur hale geliyor ve Yunan süvari öncü birlikleri Polatlı'ya kadar ilerliyor. Burada Duatepe'yi de düşürüyorlar. Biraz önce söyledim ya, Duatepe kahramanı Kazım Dirik, burayı da alacağız karşı saldırıyla. Ve bunun üzerine Başkomutan Mustafa Kemal artık orduya meşhur emrini veriyor. Neydi? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı yurttaş kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz. Arkadaşlar bu lafı herkes bilir. Ne anlama geldiğini kimse bilmez. Bak şöyle düşünün. Bir cephe boyunca Yunan ordusu çat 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 dizildi. Türk ordusu çat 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 dizildi. Şimdi bunlar ne? Bir hat boyunca, doğru mu? Şimdi Yunan ordusu saldırdı ya. Saldırdı. Türk ordusuna saldırdı. Normalde şuradan eğer bir yarma olursa ya da buradan hat geriye gider. Yani normal savaş stratejisinde bu. Mustafa Kemal diyor ki eğer buradan delindiyse, Türk ordusunun işte birlikleri burada yenildiyse bunlar tutunabilecek kadar iki yüz metre, üç yüz metre ne kadar artık gidebiliyorsa geriye çekilsin. Orada yeni bir cephe açsın. Buradan mı delindi? Yeni cephe açsın. Kısaca ne biliyor musunuz mu?
Basketboldaki alan savunması. Papulas şöyle bir laf ediyor. Diyor ki Türk ordusu hiç bilmediğimiz bir şekilde dövüşüyor. Savaşı bu şekilde kazanacağız. Ve bu emir strateji gereği Türk mevzileri birçok noktada ne yapıyor? Yunan ordusu tarafından, yani birçok nokta Yunan ordusu tarafından zapt edilmesine rağmen her alan ısrarla savunuluyor. Bakın tam bir psikolojik harptır aynı zamanda. Ve kaybedilen her hattın gerisinde yeni bir savunma hattı oluşturuluyor. Sonunda düşmanın ilerleyişi yavaşlıyor ve sonra duruyor. Arkadaşlar hatta şöyle bir şey anlatılır. Ee, Yunan ordusu Çaldağ'ını düşürdü, Türbe Tepe'yi düşürdü, Mangalı, Mangalı Türbe'yi Çaldağ'ı düşürdü ya. Haydi Haymana ordu, ovası, oradan Ankara'ya yardırıyoruz diye herkes o gece parti veriyor. Papulas sadece endişeli, elini şöyle şey yapmış, başını almış ve diyor ki bırak eğlensinler, yarın durumun hiç de öyle olmadığını görecekler. Diyor ki yanındaki komutan da Papulas'a, niye öyle diyorsunuz komutanım, bak şeyde düşürdük, Çaldağ'ını da düşürdük, artık Haymana Ovası'ndan bahsediyoruz. Oradan dümdüz yardırıp Ankara'ya ulaşacağız. Sen teyyarelerden gelen haberleri gördün mü diyor. Ordu, Türk ordusu geride yeni bir cephe açmış. Bakın İsmet İnönü'nün Papulas'la ilgili bir görüşü vardır. Papulas dirayetli bir komutan diyor. Bak Yunan başkomutan için bahsediyorum. Dirayetli bir komutan, ordusu askerleri tarafından sevilen bir komutan ama çok çabuk panik yapıyor. Bu paniği işte burada göreceğiz. Aslında biz de kanımız bitmiş. Bak son şeyleri veriyoruz orada ama bu bir işte nedir? Psikolojik harptır. Yani sen orada hemen tekrar ne yaptın? Mevzilendin ya. Heh, Yunan ordusunu durduruyorsun. Ve arkadaşlar aslında var ya, büyük taarruzdan önce burada bir taarruza yelteniyoruz biz Sakarya'dan sonra. Şimdi yirmi iki gün geceli gündüzü sürüyor ya. Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanıyor. Mustafa Kemal arkadaşlar bu savaşa Sakarya Melhame-i Kübrası kan seli diyor. Kan seli. Melhame. Çok sayıda subay kaybediyor. Subay savaşı olarak da bilinir. Ve bu savaşta Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, Batı Cephesi Komutanı Tümgeneral İsmet Paşa ve Başkomutanlık Karargahı da Ankara'dır. Bu şeylere, ayrıntılara da dikkat edin. Karargah merkezi Ankara Polatlı arasında yer alan Alagöz'dür. Alagöz. Peki ayrıca savaşta çok sayıda subay şehit olmuştur arkadaşlar ve bu savaşa subay savaşı da denir. Ve General Papulas, biraz önce söyledim, Türkler hiç bilmediğimiz bir şekilde kavga ediyorlar, savaşıyorlar dediği olay Mustafa Kemal'in o Sakarya'daki meşhur hattı müdafaa yoktur emridir. Peki bu savaşta Duatepe kahramanına dikkat edin. Henüz soruldu mu? Hayır. Kazım Dirik'tir arkadaşlar. Duatepe kahramanı olarak çıkan. Hani bu kuzeyde e, saldırmışlardı ya şurada. Mihallıçık, Mal, Mallıköy, oraya gelmeden Duatepe vardı ya, burası da stratejik. Burada düşerse Ankara düşer. Bak Çaldağ düşerse de Ankara düşer. Heh, adamlar tabi buraya kadar geldiler. Bakın ne şeyler almışız.
E, riskler almışız. Burada da ama meşhur işte e, Mustafa Kemal'in yine dehasıyla e, savaş kazanılacak. Peki Fatma Seher arkadaşlar burada Kara Fatma ki Mustafa Kemal ismini vermişti Sivas Kongresi'nde ziyaret etmişti ya, üç yüz kişilik kadın süvari birliğiyle katılıyor Sakarya Meydan Muharebesi'ne. Ve savaşın kazanılmasında hangi emirler etkili oluyor? Eskişehir Kütahya Savaşlarından sonra çıkan ve Mustafa Kemal'in başkomutanlık sıfatıyla bizzat kaleme aldığı emirler. Bak T B M M tarafından değil, Tekalifi Milliye'ye dikkat edin. Savaşın kazanılmasına Fevzi Paşa çok önemli rol oynuyor ve Mustafa Kemal Türk ordularına yayınladığı bildiride Fevzi Paşa'yı ayrıca tebrik ediyor. Fevzi Paşa'yı biz Mareşal olarak nerede göreceğiz? Mustafa Kemal yine önergesiyle Büyük Taarruz'dan sonra otuz bir Ağustos. Burada değil. Dikkat. Sakarya'da Mustafa Kemal'in Mareşal olduğunu göreceğiz. Şimdi sonuçlarına bakalım. Arkadaşlar ne oldu? Yunanlar bu savaşın sonunda saldırı güçlerini kaybediyor. Bak. Ve Türk ordusu bin altı yüz seksen üç Viyana'dan, ki eski videoları izleyin, duraklamalarda, gerilemelerde hep anlattık bunları. Viyana arkadaşlar önlerinde başlamıştı ya Türk ordusunun geri çekilişi. Bu savaşla son buldu. O kadar önemlidir. Peki on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Başkomutan Mustafa Kemal'e Mareşal, askerlikteki en büyük rütbe ve Gazi unvanı veriyor. Attan düşmüştü ya burada sigarayla hani e, bindi at, at ürktü. Üç kaburga kırılmış arkadaşlar Sakarya Savaşı sırasında Ankara'ya gidiyor. Diyor ki yapacak bir şey yok. Savaş devam ediyor. Beni sarıp sarmalayın. Çok sıkı bir şekilde sarmalıyorlar ki iç kanamadır bu ya. Kaburga kemikleri, üç tane kaburga kemiğinden bahsediyoruz. Burada da işte Gazi unvanını alıyor. Peki artık İtalya Anadolu'dan tamamen çekiliyor mu? Bak ne demiştim? Tekrar ediyorum. Diğer videoları izleyin. Birinci önde çekilme kararı alıyorlar. İkinci önde çekilmeye başlıyorlar. Kütahya Eskişehir'de yenildiğimiz için duruyorlar. Sakarya'da tamamen terk ediyorlar. Zaten Nazlı işgal etmişlerdi. Neden? İzmir ve çevresinin kendilerine verilmesini, değil mi? Kendilerine verilmişti önce Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'yla. Sonra geri almışlardı Paris'te. Paris Barış Konferansı'nda. Peki önce Sakarya doğusu, sonra Afyon Eskişehir hattına olan vatan parçası Yunanlardan temizlenmiştir. Adamlar gerisin geri Afyon'a, Eskişehir'e döndüler. Peki yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yirmi birde İngilizlerle bir anlaşma yapılıyor. Anadolu'daki İngiliz tutsaklarına karşılık Malta'daki bütün sürgünler serbest bırakılıyor. Malta sürgünleri çok önemlidir. Birinci İnönü Savaşı'nda da bunu göreceğiz. Malta sürgünlerinin, değil mi, yurda dönüşü ki arkadaşlar şöyle bir soru sormuşlardı. Mustafa Kemal kaçabilen, Malta'dan kaçabilen bütün mebusları yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul etti. Bu ulusal iradeye verdiği önemi gösterir. Çünkü daha önce seçilmiş adamlar. Peki Sakarya Zaferi'nin dış politikadaki çok önemli sonuçları oluyor. Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Anlaşması yapılıyor. Şimdi göreceğiz. Ve Fransızlarla Ankara Anlaşması. Şimdi arkadaşlar Kars Anlaşması da çok önemlidir. Çok soru soruldu. Şu ana kadar Cumhur ile biz doğu sınırlarına bir şekil attık mı? Evet. Kars Anlaşması'nın önemi ne biliyor musun?
Kars Antlaşması ile Doğu sınırına son şekil verilmiştir. Bu sırada Kazım Karabekir, bak fotoğrafı koydum buraya. Kazım Karabekir'i hiç biz büyük taarruzda şurada burada gördük mü? Şeyde Sakarya'da falan gördük mü? Hayır, komutan olarak. O hep doğudadır, doğuda. Tamam. Peki şimdi Sakarya'da Yunanların yenilmesi dış politikada olumlu gelişmeleri sağlıyor ve Sovyet Rusya'nın öncülüğünde Sovyetler Birliği'ne bağlı Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan. Bak biz bu savaşları yaparken kuzeyde de önemli şeyler oluyor. Sovyet Rusya tek başına kalmıyor, genişliyor. Sovyet rejimine giriyor bunlar. Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan. Bu devletlerin katılımıyla, temsilcileriyle Kars'ta bir araya gelerek bir konferans düzenleniyor ve T B M M hükümetini kim temsil ediyor diye sorular arkadaşlar. Hep Doğu dediğimizde milli mücadele Kazım Karabekir gelecek. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi birde de Kars Antlaşması imzalanacak. Şimdi bak her iki tarafın taraftan birinin tanımadığı bir anlaşmayı da diğeri de tanımayacak. Tanıdık geliyor mu bu size? Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda hatırla, Moskova Antlaşması'nda da demiştim Sovyet Rusya ile yapılıyordu ya. Bir tarafın tanımadığı bir anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Peki beraber hareket edeceklerinin kanıtı tamam. Peki kapitülasyonun kaldırıldığı kabul edilecek. E zaten Moskova Antlaşması'nda da bu vardı hatırlayın. Ve Nahçıvan bölgesinde Azerbaycan'ın koruculuğunda özerk bir ülke oluşturulması konusunda taraflar aynı görüştedir diyor. Nahçıvan aslında yeni Türk devletine arkadaşlar e, garantörlük veriliyor burada bir şekilde. Ve Türkiye Batum kenti ve limanı üzerindeki egemenlik hakkını Gürcistan'a bırakmaya razı oluyor. Batum kenti. Zaten biz bunu Moskova Antlaşması'nda görmüş müydük? Burada yineleniyor. Hatta biz ne demiştik Moskova Antlaşması'nda? Batum'un Gürcistan'a bırakılması yeni Türk devletinin misak-ı milliden verdiği ilk tavizdir. Dikkat! Birinci İnönü Savaşı'nın sonunda. Peki Boğazların tüm ulusların ticaretinin açılması ve geçiş serbestliğinin sağlanması kabul ediliyor. Daha sonra yapılacak bir konferansa bırakılması. Daha sonra yapılacak bir konferansta Boğazlar konusunda, ticari, ticaret konusunda bir şey yapalım diyor. Şimdi bak aslında özetledik, e, yorumladık ama burada da e, özetini çıkartalım. Bu anlaşma ile taraflar birbirlerinin varlığını tanıyor mu? Evet. Sınırlar konusu son şeklini alıyor. Evet. Böylece Türkiye'nin doğu sınırı kesinleşiyor. Dikkat. Demek ki Gümrü Antlaşması Doğu sınırına şekil verdi. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan Moskova Antlaşması Doğu sınırına şekil verdi. Son derse, yani şekillenmesi derse artık Doğu sınırının son şeklini alması Sakarya Savaşı'nın sonunda Kars Antlaşması'yladır. Peki bin dokuz yüz yirmide çizilmiş oldu. Doğu sınırının kesinleştiği için de bu bölgedeki askeri birlikleri artık nereye kaydırırsın abi? Batı cephesine kaydırırsın. Burada da sıkıntı var ama e, soru işareti. Çok adam göndermiş mi? Çok asker göndermiş mi Kazım Karabekir Batı cephesine?
Bilemiyorum. Kars Anlaşması Moskova Anlaşması'nı pekiştirdi mi? Evet. Ve Ankara hükümetinin uluslararası durumunu güçlendirdi mi? Tabii ki bizim için olumlu. Boğazlar konusunda yalnız Karadeniz'e kıyısı olan devletlerin söz sahibi olacağı yolunda ilke hem Lozan'da hem de Montreux'de geçersiz bırakılacaktır. Arkadaşlar Montreux Boğazlar Sözleşmesi bizim için o kadar önemlidir ki tam nedir? Boğazların tamamen ne diyelim Türk yeni Türk devletinin hakimiyetine girmesi, bütün kullanım hakkının Türklere bırakılması. Peki Sevr Anlaşması geçersiz, Misak-ı Milli'nin geçerli olduğu, kapitülasyonların kaldırılmasının gerektiği gibi esaslar Sovyet Rusya kabul ettirildikten sonra şimdi onun uydusu diyelim artık. Yani rejimi benimsedi ya, Sovyet rejimini benimsedi bunlar. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'a da kabul ettirilmiş oluyor. Moskova'da bunu kabul ettirmiştik Ruslara. Şimdi Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'a kabul ettiriyoruz. Türkiye Nahçıvan bölgesini şartlı olarak Azerbaycan'a devrediyor. Bu şart Nahçıvan'ın Azerbaycan'a kalması ve hiçbir zaman üçüncü bir ülkeye devredilmemesi şartıdır. Yani bir nevi garantörlük mü olmuştur? Evet. Peki Ankara Anlaşması geliyor arkadaşlar. Ankara Anlaşması yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir. Şimdi bak, Fransa ile olan ilişkilerimiz ta Kanuni'den itibaren iyi. Ve bin yedi yüz doksan sekizde bir ara bozuldu. Bunları anlattım hep dağılma döneminde siyasi askeri olaylarında. Şimdi Sakarya Meydan Muharebesi'nin Türkler tarafından kazanılması üzerine İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları büyüyor. Fransızlar Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetiyle temaslara başlıyor. Sonunda Fransa ile T B M M arasında yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Ankara Anlaşması imzalanıyor. Arkadaşlar Fransa, Çukurova, Güneydoğu Anadolu'da işgal ettiği yerleri boşaltıyor. Bak, Adana ve Antep diplomatik yollarla ele geçirilmiştir Ankara Anlaşması'yla ama Urfa halk hareketiyle, unutma. Peki İskenderun bölgesi yani Hatay için özel bir idarenin kurulması ki Mustafa Kemal'in benim meselem dediği mesele biliyorsunuz Hatay. Bu resmi dilin de Türkçe olması kabul ediliyor. İki devlet arasında savaş durumu sona eriyor. Esirler karşılıklı olarak değiştiriliyor ve Suriye'de kalan Süleyman Şah mezarına dikkat et. Burada Caber Kalesi Türk toprağı sayılıyor. Hatta bunu böyle sormuşlardı, şu anda demiyoruz da. Yani Caber Kalesi için, yani Türkiye'nin sınırları dışında olan tek toprağı Caber Kalesi'nin olduğu yer Suriye sınırlarında. Şimdi biz Süleyman Şah Türbesi'ni bu tarafa doğru getirdik Türkiye sınırına. Peki Bağdat Demiryolu'nun büyük bir kısmı Kilikya bölgesi Türkiye sınırları içerisinde kalacaktır. Peki Fransa Türkiye'yi resmen tanıyor mu? Evet. Böylece T B M M'yi tanıyan ilk batılı işgalci devlet Fransa'dır arkadaşlar. Bak, T B M M'yi tanıyan ilk ve bizim yeni Türk devletinin bağımsızlığını tanımış oldular adamlar. İlk itiraf devleti bağımsız. Ama bağımsızlığımızı tanıyan ilk devlet diye sorarsa Ermenistan, hatırla. Çok ilginç demiştik ya Ermenistan için. Peki Güney cephesi tamamen kapanıyor mu? Cephesi kapanmış. Buradaki birliklerin Batı cephesine kaydırılması imkanı doğmuş. Tamam. Ankara Anlaşması'yla buradan birlikleri batıya kaydır. Misak-ı Milli'ye yönelik önemli bir adım. Tamam. Hatay dışında Türkiye-Suriye sınırı çiziliyor. otuz dokuzda e, anavatana katılacak. İtilaf devletleri arasında önemli bir gedik açılıyor. Bu gedik daha sonra İngiltere ve Fransa arasında giderek büyüyor ve Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu silah, cephane ve benzeri arkadaşlar Fransa'dan kazanılmasına ortam hazırlıyor. Fransa da bırakacak. Bak İtalyanlar da bırakmıştı ama en büyük maddi desteği Sovyet Rusya'dan aldık, unutmayın. Şimdi büyük taarruz, en son tatlıyı sona bıraktık. En son e, videoda bunu anlatacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.